En büyük isyan hatırlamaktır. Başlık bile insanı durup düşündürüyor, değil mi?
Kesinlikle çok güçlü bir ifade.
Bugün Bekir Karadeniz'in aynı adlı anı kitabına, daha doğrusu ilk cildine bakacağız. 1957-1978 arası dönemi kapsıyor.
Türkiye tarihinde sanki hiç bitmeyen bir huzursuzluk hali var gibi, değil mi? Yani bu durum toplumsal dinamiklerimizi sürekli yeniden şekillendiriyor.
Evet, sürekli bir devinim, bir gerilim hali.
Elimizdeki kaynaklar da ilginç bir ikilemi gösteriyor aslında. Hani huzur ararken geçmişin o rahatsız edici gerçekleriyle yüzleşmekten kaçınmak. Acaba bu kaçınma o huzursuzluğu besleyen dinamikleri nasıl devam ettiriyor? İşte bu derinlemesine incelemede biraz bu çelişkinin izini süreceğiz.
Çok önemli bir nokta bu.
Bu metinler Türkiye'nin yakın tarihine bakıyor. İşte 70'lerin o gerilimli havası, siyasi şiddet ve en önemlisi unutmaya karşı hafızanın direnişi. Çok kişisel bir pencere açıyor aslında.
Hı hı.
Amacımız da bu tanıklık üzerinden toplumsal hafızamızdaki bazı düğümleri anlamaya çalışmak.
Bu çok yerinde bir giriş oldu. Özellikle kaynağın odaklandığı o travma ve unutma mekanizmalarını düşününce, yazar sadece kendi anılarını değil, 70'ler ve tabii 12 Eylül 80 darbesi sonrası dönemin toplumsal travmalarını, yani unutma ve unutturma çabalarının bireyler ve sonraki nesiller üzerindeki etkilerini de deşiyor aslında. Erich Fried'in o unutmaya karşı sözüne yaptığı gönderme de tam buraya oturuyor. Hatırlamak bir direniş biçimi.
Evet, kitabın ana damarı bu. Unutmaya karşı hatırlamak. Yani bir yandan devletin resmi tarih anlatısıyla bazı şeyleri unutturma çabası var.
Tabii resmi bir hafıza yaratma gayreti.
Diğer yandan da bireylerin travmatik geçmişi bir tür hayatta kalma mekanizması gibi adeta gönüllü bir şekilde unutması. Yazar özellikle şeye dikkat çekiyor. 70'lerde siyasi olarak aktif olmuş kuşağın kendi yaşadıklarını çocuklarına aktarmakta neden bu kadar zorlandığına, hatta kaçındığına. Peki bu sessizlik boşluğu nasıl dolduruluyor o zaman?
İşte o sessizlik sonraki nesilde farklı travmalara veya en azından büyük bir boşluk hissine yol açabiliyor. Çünkü unutulan ya da unutturulmaya çalışılan o dönemin şiddeti çok yoğundu. Düşünün 70'lerdeki o keskin siyasi kutuplaşma, mahallelerin kurtarılmış bölge ilan edilmesi, hani farklı siyasi grupların kontrolüne girip diğerlerine kapanması.
Evet, o dönem çok konuşulur.
Sokak ortasında o meşhur sağcı mısın solcu mu sorusuyla yapılan kimlik kontrolleri, cami bombalamaları, kahvehane taramaları.
Bütün bunlar müthiş bir güvensizlik ve korku iklimi yaratmıştı tabii.
Öyle bir kaos ki 12 Eylül 1980 darbesi olduğunda toplumun bir kesimi bunu belki de başlangıçta bir kurtuluş gibi görmüş olabilir, dediğin gibi.
Maalesef. O kaostan bir çıkış umudu gibi algılanabildi.
Ama kaynak bu sokak şiddetinin ötesinde huzursuzluğun daha derin, belki daha gizli köklerine de işaret ediyor sanki.
Evet, yazar bazı kritik olayları bu bağlamda ele alıyor. Mesela Özdemir Sabancı suikasti ve o iddia hani hedefin aslında Kürt sorununun çözümü üzerine bir rapor hazırlatmasıyla gündemde olan Sakıp Sabancı olduğu iddiası. Ya da Turgut Özal ve Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis gibi yine Kürt meselesine çözüm arayışlarıyla bilinen isimlerin şüpheli ölümleri. Yazar bu olayları biraz şey gibi yorumluyor kaynakta, hani belirli kırmızı çizgilere dokunanların başına gelenler gibi.
Anlıyorum. Bu tür derin tartışmalar bir yana, yazar huzursuzluğun ve kimliğin köklerini daha temel bir yerde, yani coğrafyada da arıyor, değil mi? Bu da ilginç bir katman.
Üzerinden bunu çok canlı anlatıyor. Düşünün Artvin'in stratejik konumu, işte İpek Yolu güzergahı, sınır bölgesi olması nedeniyle tarih boyunca sürekli göçlere, savaşlara, egemenlik değişikliklerine sahne olmuş. Selçuklular, Safeviler, Osmanlılar, Ruslar.
Sürekli bir değişim yani.
Aynen. Bu da Artvin'e çok katmanlı bir kültürel yapı kazandırmış. Ermeni, Gürcü izleri var. Hala konuşulan Ahıska lehçesi var. Hatta halk danslarındaki çeşitlilik bile bunun bir göstergesi. Yazarın doğduğu köyün adı Hod mesela. Ermenice'de ot veya güzel koku anlamına geliyormuş. Bu bile o iç içe geçmişliği gösteren küçük bir detay.
Bu coğrafya ve tarih katmanları anıların nasıl anlatıldığına da yansıyor sanırım. Yazarın anı türüne getirdiği bir eleştiri var galiba.
Evet, var. Genelde bu tür eserlerin hani geçmişteki örgüt içi hesaplaşmalara odaklanmasını eleştiriyor biraz. Kendisi daha açık olmayı, gelecek nesillere bir nevi ham veli bırakmayı amaçladığını söylüyor. Hatta toplumumuzdaki o geleneği bile sorguluyor. Hani ölenlerin ardından sadece iyi yönlerini anma geleneği, bunun sol hareket içindeki yansımalarını falan Orhan Keskin örneğini veriyor.
<laughs> Nasıl bir örnek o?
Yani diyor ki eğer Keskin yaşasaydı ve farklı bir siyasi çizgide olsaydı, geçmişteki mücadelesi belki de görmezden gelinecekti. Bu da aslında tarihin ve hafızanın ne kadar seçici olabildiğini gösteriyor. Çok ilginç bir nokta.
Çok doğru. Bu da bizi doğrudan şeye getiriyor. Kaydedilmemiş sözlü tarihin ve bazen de bilginin neden ortada olmadığının önemine. Kaynakta Alevilerin sözlü geleneği ya da kimliklerini gizlemek zorunda kalmış eski Ermeniler, Hristiyanlar gibi örnekler veriliyor. Yani bazen bir bilginin yokluğunu sorgulamak bilginin kendisi kadar değerli olabilir, değil mi?
Aynen öyle. Tam üstüne bastın.
Ve tarihte hiçbir dönüşümün bıçak gibi keskin bir kopuş olmadığını da hatırlatıyor. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş gibi büyük değişimler bile aslında uzun süreçler ve pek çok devamlılık içeriyor. Geçmişin izleri sandığımızdan daha derinde ve karmaşık.
Özetle bu metinler bizi sürekli bir gerilimi hatırlatıyor. Bir yanda acı veren, rahatsız edici de olsa gerçekleri hatırlama ve onlarla yüzleşme mücadelesi var. Diğer yandaysa güvenlik, huzur ya da sadece unutmanın getirdiği o anlık rahatlama için geçmişi silme, üzerini örtme dürtüsü. İkisi arasında gidip geliyoruz sanki.
Tam da bu noktada şu soruyu belki de düşünmeye davet edebiliriz sizi. Bu kişisel ve toplumsal hafıza mücadelesi, kendi çevrenizde gördüğünüz veya bildiğiniz başka toplumların geçmişle yüzleşme ya da yüzleşememe biçimlerini nasıl daha farklı anlamanıza yol açabilir?
Evet, güzel bir soru. Ve belki de son bir düşünce tohumu ekelim. Birey olarak bizler etrafımızdaki o rahatsız edici gerçeklerin unutulup gitmesine farkında olmadan mı katkıda bulunuyoruz? Yoksa hatırlanması, konuşulması için üzerimize düşeni yapıyor muyuz? Bu da önemli bir soru galiba.